Manavgat'ta kontrolden çıkan kamyonetin devrilmesi sonucu biri ağır iki kişi yaralandı. Kaza, Sarılar Mahallesi Cumhuriyet Caddesi'nde meydana geldi. Bilal Topraksüren'in kullandığı sıfır yedi E O M seksen plakalı kamyonet, virajda kontrolden çıkarak yol kenarına devrildi. Kazada, sürücü Topraksüren ile yanında bulunan Suriye uyruklu Ahmet El Hacı yaralandı. Yaralılar, çevredekilerin yardımıyla araç içerisinden çıkartıldı. Ambulansla Manavgat Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan Suriyeli Hacı'nın hayati tehlikesinin bulunduğu belirtildi.
Hangi hastaneye söyleyin?
Bakalım değerlendirelim. Yaralı var mı? Yok. İkimiziniz. Başka araç var mı? Tek araç mı? Tek araç. O araç?
Kolay gelsin. Hangisini alayım?
Yerde yatan alalım.
Alo. Yaşam hastanesine geldim.
Hayır.
Her tarafım, her tarafım paramparça. Abi gibi abi Fatih abi böyle.